Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Araç içi inverter ürünü almışken kutu açılımını sizlerle birlikte yapayım ve içerisinden ne gibi parçalar çıkıyor ve inverterimizin özellikleri nelerdir? Bunları hep birlikte inceleyelim. Almak isteyen olursa bilgi sahibi olur, alır, aracında kullanır. Bu inverter sayesinde aracımızın içinde neler çalıştırabiliriz? Bunları hep birlikte inceleyelim ve kutunun içerisinden neler çıkacak bakalım. İnverterimizin ebatlarına bakacak olursak şöyle enlemesine on üç on dört santim geliyor. Yüksekliği ise on santim geliyor arkadaşlar. Ufak, kibar ve şık tasarlanmış siyah metal kasa içerisine toplanmış bütün elektronik malzemeler. İnverterimizin ön kısmında şöyle D C on iki volt bir pervane soğutmak için konulmuş ve şurada eksi ucu var dostlarım. Hemen buradan çıkartıp eksiyi buradan verebiliriz. Artı eksi on iki volt buradan uygulayabiliriz. Burada fuse yazan kısımda şöyle çıkardığımız zaman önünde bir plastik muhafaza var ve burada görmüş olduğunuz gibi araç içerisinde bulunan sigortalardan mevcut bir tane. Hemen bu sigortamızı ölçelim isterseniz. Ölçü aletimizi kısa devre konumuna alalım ve şöyle sigortamız sağlam. Bu sigorta koruma sigortası dostlarım. Herhangi bir aşırı yüklenme olduğu zaman, aşırı enerji geldiği zaman veya işte çıkışından aşırı akım talep ettiğiniz zaman bu sigorta atacak ve devreyi koruyacak. Ürünün ön kısmına hemen bir adet topraklı priz takmışlar arkadaşlar. Ve bu topraklı priz çocuk korumalı. Sadece normal fiş takılabiliyor. Ee, herhangi bir çubuk veya metal cisim taktığınızda girmeyecektir. Bu da güzel bir özelliği olmuş. Prizin hemen yan tarafında U S B beş volt çıkışı var. Ve buradan yine, e, telefonunuzu şarj edebilirsiniz U S B sayesinde. Anahtarımızı on kademesine aldığımızda power ışığımız yanıyor. Burada yeşil ışığımız. Fault ışığımız ise herhangi bir aşırı yüklenme olduğu zaman, e, arızaya geçecek. Yani devreyi kapatacak. Bu fault ışığı yanacak. Kırmızı ışık. Aşırı yüklenme veya düşük voltaj, işte, e, çakmaklığın tam oturmaması durumlarında fault ışığı devreye girecek. Yani arızaya geçecek arkadaşlar. Buradan yine aç kapat Bir anahtar var üzerinde. Başka da bir şey görünmüyor. Hemen üzerine baktığımızda giriş voltajı on iki volt D C, çıkış voltajı iki yüz yirmi volt alternatif akım tabii ki. Frekans elli hertz'e sabitlenmiş. Güç üç yüz watt diyor. Bu üç yüz watt'a kadar tasarlanmış. Şimdi tabii bunu aracımıza bağlayacağız ve testini yapacağız. Neler çalışabilir bakacağız. Deneyeceğiz. Şimdi kutunun içeriğini açmaya devam edelim. Kutunun içerisinden başka neler çıkıyor? Şöyle bir kablomuz çıktı. Küçücük. Evet, elli santim. elli santim boyunda kırmızı ve siyah artı ve eksi kutup başlarına, akü kutup başlarına takılacak iki adet kablo çıktı. Bu kablolar şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen şuraya bağlanıp direkt araç aküsünden e, inverterımıza D C on iki volt besleme vermek için. İlla aracın içerisinde olmasına gerek yok tabii ki akünün. Harici bir akü ile de yine on iki voltluk bir akü ile de iki yüz yirmi volt alternatif akım elde edebiliyoruz bu sayede. Kutunun içerisinden başka neler çıkıyor? Şöyle bir adet çakmaklık kablomuz çıktı yine. Çakmaklıktan invertörü beslemek için şöyle yine elli santim var mı bakayım hemen. Evet, tam elli santimlik bir kablomuz çıktı. Bu da çakmaklığa takılacak ve yine siyah olan eksi, kırmızı olan artı olacak şekilde bağlantımızı yapacağız. Evet. Kutumuzun içerisinde iki adet yedek sigortamız var. Görmüş olduğunuz gibi yine araç sigortası, araçların içerisinde bulunan elektronik kartların üzerinde bulunan sigortalardan. Kutumuzun içerisinden yine kullanma kılavuzumuz çıkıyor ve üzerinde müşteri destek hattı bulunan bir numara var. Ee, içerisinde teknik bilgiler var. Ee, kurulum ve çalıştırma, çalıştırma ortamı, önlemler, hani ne gibi önlemler almamız gerekiyor onları kısaca belirtmiş ve arka kısmında da teknik parametreler var. Parametreler kısmında koruma kısmına baktığımızda beş adet koruma e, kalkanı bulunmakta aslında. Düşük giriş voltajı, yani düşük bir voltaj girdiğinde korumaya alıyor kendini. Çıkış aşırı yükü, prizden iki yüz yirmi volt alternatif akımdan işte aşırı bir yüklenme olduğunda yine korumaya alıyor. Aşırı voltaj, fazla voltaj e, verildiğinde yine kendini korumaya alıyor. E, fazla güç tüketiminden kaynaklanan aşırı sıcaklıkta yine e, cihaz kendini korumaya alıyor. Aşırı akım, kısa devre, herhangi bir kısa devre olduğunda yine e, cihazımız <clears throat> Kısa devre moduna girerek korumaya alıyor kendini. Verimlilik performansında yüzde seksen beş not almış arkadaşlar. Kutunun üzerindeki özellikleri sayacak olursak kısa devre korumasını üzerine logo olarak basmışlar. Yüksek ısı koruması, yüksek akım koruması, düşük voltaj koruması, beş volt U S B çıkışı ve on iki volt giriş, iki yüz yirmi volt alternatif akım çıkış, üç yüz watt gücünde diye belirtmişler. Şimdi araç içerisinde çakmaklıktan takarak iki yüz yirmi volt enerji elde edelim ve neler çalıştırabiliriz onlara bir bakalım. Evet dostlarım, çakmaklığa taktık. Arabamızın kontağını bir tane çevirelim ve üzerinde bulunan anahtarımıza basalım. Görmüş olduğunuz gibi hemen yeşil ışığımız yandı ve arkasında da fanımız çalışıyor. Fan şu an çalışır durumda. Hemen çalıştı. Sürekli soğutacak. Şimdi buraya bir şey takalım ve deneyelim. iki yüz yirmi volt enerjiyle çalışan bir ürün takalım bakalım. Ne takalım? Evet, bazen işe gidiyorum. Şarjımın şarjı bitiyor ve gerçekten mahrumiyet bölgesi oluyor bazı yerler. İnanın elektrik bulamıyorsunuz şarj edecek. Hani bu şekilde görmüş olduğunuz gibi benim işimi görecek ya. Sürekli aracımda durursa iki yüz yirmi volt alternatif akımı üç yüz watt'a kadar sürekli tedarik edebileceğim. Tabii arabayı çalıştırmam gerekecek. Akünün de ömrünü bitirmeyelim. Arabamızı da çalıştıralım. Evet, ak- evet, arabayı çalıştırır çalıştırmaz bir yeşil oldu. Sonra tekrar kırmızıya döndü. Evet, bunu çıkartalım. Kapatalım anahtarımızı. Ve bir adet led ampul takalım. on watt gücünde. Evet. Sıkıntı yok. on watt gücünde led ampulümüzü rahatlıkla çalıştırdı. Bu led ampulden on tane bağlasam yüz watt yapar. yirmi tane bağlasam iki yüz watt. Yani yirmi tane led ampul bağlayıp rahat bir şekilde çalıştırabilirim bunu. Güzel. Arabayla işte bir kamp alanına gittiğiniz zaman tabii e, mazotunuz gidecek biraz ama hani iki yüz yirmi volt alternatif akım bu şekilde üretebiliriz. Sonuçta her zaman kullanmayacağız. İhtiyaç olduğu zaman kullanacağız. Gayet güzel, işimizi görür. Evet. Evet dostlarım. İnvertörümüzün kırmızı kablosunu akümüzün kutup başında bulunan artı ucuna getirdik ve siyah olanı da yine eksi ucuna bağladık ve invertörümüz şu anda hazır. Anahtarımızı açtığımızda led ampulümüz yanıyor.
Araç akümüze dışarıdan direkt bağlantı yaparak da test ettik. Gayet güzel, kullanışlı, işimize yarar. Yarayacak yani. Aracımızın içerisinde dursun. iki yüz yirmi volt üç yüz watt'a kadar elektrik ihtiyacımızı araç içerisinde her türlü karşılarız bununla. Evet dostlarım. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek, yorum yaparak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.